Sende niye red var? Aslında kill de almadım. Hmm.
Şerefim için.
Ya. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Kolay. Selamlar herkese. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu maçta karşımızda Pantheon olacak. Evet. Bir de flash atar.
Minyonlar harekete geçti.
<laughs> Tam tahmin ettiğim gibi oldu ya. Güzel. Pantheon buradan bir şey almadı. Ama Pantheon yok. Aa, Aatrox var karşımızda. Hmm. Tamam. Ee, Aatrox şeyle başlamış. Tutuşturla başlamış. Bak Aatrox yenilmezle girdiği için çok fazla bir agresiflik yapmamıza gerek yok. Ee, onun dışında bak şimdi. Hop.
Anlaşıldı.
bir, iki, üç. Q'yu yemeyeceğiz tabii ki de. Şöyle bir tane daha vurdum. Bak ne e, oyun başında bayağı bir hasarı çıkarmış olduk. İki olduğum gibi şu anda kesebilecek durumdayım.
Şerefim için.
Yani iki olduğum gibi girer bu adamı keserim ben. Bak şimdi.
Dengeyi bul.
Tutuştur atlama bile gerek kalmadan arkadaşı kesmiş olduk. Burada bak adamı kestikten sonra base de atabilirsin. Ee, şey de gidebilirsin.
İşte git.
Yani direkt base atıp gelebilirsin ama normal e, oyunu da oynayabilirsin. <clears throat> Bu oyun başından attığımız şeytan pususu bize şeyi kazandırdı. Koridoru kazandırdı şu anda. Ee, rakip ormancı gelebilir. Rakip, rakip ormancı gelebileceği için ben şunu ben sekiz yüz yapıp gitmeyi daha çok seviyorum normalde. Bu Kong'un da gelebileceğini düşünüyorum. O yüzden çok fazla ittirmeyeceğim buradan sonra koridoru. Ve bizim için çok daha basit bir koridor olacak diye tahmin ediyorum. Bu adam burayı bekletiyor. İstediği kadar bekletebilir.
Durmadan ilerle.
Tutuşturma harcamadım. Kesebileceğimi düşünüyorum. Eğer flash atsaydı e, tutuşturma bu arada bitiriyor arkadaş. Güzel. Şöyle bir hasarımızı vuralım. Potunu muhtemelen basacak.
Adımlarına dikkat et.
Bak oyun başında, tamam mı? Bak yenilmez giren karakterlere sen o siteyi yapamadan agresifliğini yaparsan yenilmezden hasar yemezsin abi. Bu şekilde.
Dengeyi koruyarak.
Bunu alabilir miyim? Bu bitkiler ne işe yarıyor tam bilmiyorum. Bu arada arkadaş hala potunu basmadı. Şimdi bir kalkışma var. Ahri ölecek muhtemelen. Bu Kong'u göremedim. Bu Kong bana doğru geliyor galiba.
Bir rakip katledildi.
Ee, buraya agresiflik yaparız şu anda. Çok da güzel yaparız ama bu Kong bak bana doğru geliyor. Bu arada şey keserim. Gel bakayım.
Çık çık.
Gel. Tamam. Tamam. Flash. Aa! Öldü öldü. Nice.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Güzel. Yalnız bana baya güzel gold verdi.
Takımından biri katledildi.
Şimdi bak Buzdoğan'a gideceğiz. Tamam mı? Buzdoğan'a gittiğimiz için bayağı da aslında iyi durumdayız. Morgana'nın flash'ı yok. Oraya da T P geldi. Mid'dekiler G G. Bunlar Pantheon istiyorlar. Bu Aatrox base atacak.
İşte gidiyor.
Güzel. Altı olduktan sonra abicim direkt şey e, oynamamız gerekiyor.
Hepsi birbirinden değersiz.
Bu arada yerleştirme maçlarını yeni attım. E, saçma sapan troll takımlar geldi. Ve şu anda maalesef e, sanırım yüzde elli civarlarında, hatta belki daha düşük bir şeyim var.
Takımından biri katledildi.
Adamın olmadığını bir gösterelim şöyle. Farmda çok geride değiliz. Ulti kullandıktan sonra muhtemelen daha geriye düşerim diye tahmin ediyorum. iki kill aldık. iki kill aldığımız için çok çok iyi durumdayız.
Yeniden
Her şeyini attı. Güzel. Bak bütün her şeyini attı ama ben o Q'sunun W'sunun daha doğrusu nasıl atacağını tahmin ettiğim için şu anda herhangi bir hasar yemedim. Aynı, aynı zamanda altı level'ım.
Adımlarına dikkat et.
Bu adam altı level olduktan sonra beni kesebilir. Ee, ultiyi açınca çok fazla inanmamak gerekiyor. Ee, inananlar genelde kaybediyor. Aynı zamanda bota da bir e, şey bir bir bakabiliriz.
Dengeyi koruyarak.
Güzel. Güzel. Güzel.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Bir hasar daha vurduk biz de. Bunu da kaybetmedik. Ee, eğer kalırsa,
Hedef belirlendi.
eğer altı olamazsa her an şey için bir iftar vakti gelebilir.
Takımından biri katledildi.
Hecarim orada benim kafamı karıştırdı ya.
Amaç
Bu adam altı oldu. Yok yok gelme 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 gelme. Ultisi var, ultisi var. Hı.
Seriye bağlı.
Burası ne alemde? Güzel. Z X C V'ye abicim şeyde kullanıyoruz. Bu arada oraya oynarız ha. Z X C V'yi her zaman şeyde kullanmak daha mantıklı.
gölgelerin içinden.
Bak şimdi şu anda E'ye agresif atamayız. Çünkü adam ultisi var. Ultisini almadan ya da net keseceğimize emin olmadan Aatrox'a, Set'e, Set'te de mesela W almalı.
Bunu yapmalıyım.
Öldü. Tamam. Güzel.
Son nefesini verdi.
Wukong'a ikinci killimizi verdik ama hiç önemli değil. Şunu alalım. Bir de şunu bitir. Şunu erken bitirmek her zaman önemli. Ultisini aldık. Ee, bir de şeyini aldık. O oraya agresiflik yaparlarsa.
Tartışmasız.
Bak Morgana yok ya şu anda. Bunlar buraya agresiflik yaparlarsa yaptılar. Ben de geldim. Dayan, dayan. Dayanamadım. Pantheon'un evet üç kill'i var. Pantheon'un bu, <laughs> bu kadar vuracağını tahmin etmiştim.
Peşleri gör.
otuz bire kırk yedi. Şu anda şeyde öndeyiz abi. Ee, Minyon'da öndeyiz ki Shen'le genelde Minyon'da önde olmak bu kadar şey e, kolay değildir.
Çıt çıkarmadan.
Bu arkadaş bana bir daha gelebilir. Bak. W'sunu attı ya. Onu da yemedim. Onu da yemedim. Gel buraya. Hortlağın pençesi. Bak. Rünler de aldım. Tamam mı? Hortlağın pençesi ve kalkan darbesiyle bayağı güzel iş yapılıyor.
Durmadan ilerle.
Bu arada Brand e, bize doğru bir geliyordu. Bize doğru bir kalkışma yapıyordu. Ben bu koridoru şu anda kazandım. Bak kazandığım için ileride oynuyorum. Hem bir level farkım var.
Derhal.
Ee, hem de şu anda bana giremez. Wukong'u buraya çekebilirim. Çektiğim zaman da bizimkiler Ejder'e ve e, bota oynayabilirler. Botta biraz zayıf gibiyiz şu anda. Gel bakayım.
Dengeyi koruyarak.
Ama işte Aatrox ne kadar şey olsa da hasarı yiyorsun.
Biri katledildi.
Aynı
İyi güzel, çok bir şey yapamadı. Çok güzel. Öldü. Flash'ını da attı.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel. Ee, ultisini aldıktan sonra ben bunu kesebilirdim. Yani Aatrox şimdi iftar vakti gelebilirdi.
Takımından biri katledildi.
Güzel. Şuradan bir plate alacağız. Ee, bunu alacağız.
Bir rakip katledildi.
Böyle.
dengeyi
İttirebildiğimiz kadar ittireceğiz burayı. O yüzden şöyle bir vurmamız gerekiyor. Hiçbir şey yok. Şunu da vurduk mu? Aldık mı? Tamam.
adımlarına dikkat et.
Rakip seriye bağladı.
Ona devam edebilirdik. Geldim geldim ben de geldim. W açtım çünkü Q'sunu W'den engelleyebiliyorum.
Yöntemlerin
Benim bedava. Bak şunu aldım şimdi. Bunu da bitirdim. Eğer Aatrox'a karşı bak eğer e, kaybedeceğini düşünüyorsan şayet yani çok e, fazla rahat oynayamayacağını düşünüyorsan, can çalmasından dolayı çok problem falan yaşayacağını düşünüyorsan e, yapacağın şey
keşke
şunu almak. Gel bakayım şuraya. Hah. Lan bileydim tutuştur atardım. Oraya Brand de geliyor.
hepsi birbirinden değersiz.
Brand gelmiş hatta. Hadi lan.
Takımından biri katledildi.
Lan oğlum.
Bir rakip katledildi.
Hayır niye zorluyorsun ki evladım? Her şeylerini almışız. Brand'in oraya geleceği belli. Adam full şey e, spell'le, skill'le falan geleceği belli. Bu yanlış bir oynanış tarzı. <clears throat> Her zaman ne diyoruz abi? iki bin yirmiden beridir beni tanıyanlar bilir. Bir doğru oynamak, yanlış oynamak var. Bir de iyi oynamak, kötü oynamak var. İyi oynamanın, e, şey kötü oynamanın geri dönüşü var ama yanlış oynamanın yok. Bende niye red var? Aslında kill de almadım. Hmm.
Ya. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Kolay.
Bir rakip katledildi. Rakip aman vermiyor.
Rakip aman vermiyor. Rakip ikiledi.
Rakip ikiledi.
Burası e, bu bot bizim için biraz <laughs> sorun olacak gibi. Şunu da gösterelim. Ya yürü git ya.
Kule barikatları düştü düşecek.
Keşke birebir oynasaydım ya bununla. Birebir oynasam oynarmışım ha. Şunu almalı mıyım bilmiyorum. Bunu da alabilirim. E şu anda Aatrox bir dört durumda. Bence biz burayı alırız ya. Güzel.
Takımından biri katledildi.
Geldim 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 geldim. Aa!
Takımından biri katledildi.
Tamam. Bizim bu midi verdik mi? Midi vermem ben.
Amaçlarımız aynı.
Gel. Ee, bu kadar fazla ama. At at bir de flash at. <clears throat> Pantheon biraz fazla iddialı. Bu arada her şeyi vermiş bizimkiler.
İşte gidiyor.
Şey tarafında. E, objektiflerde. <clears throat> Pantheon'u keseriz. Ya şeyde orada e, Wukong'un smite'ını bana atması beni bozdu biraz. Bak görüyorsun. Görüyorsun yani. Ona ölme ya.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Göz göre göre öldüler şu an var ya.
İçine çıkarmadan.
İyi bari. Pantheon oradaysa bana bir tek Aatrox gelebilir. Gelirse de keserim diye tahmin ediyorum. Ha, o da gelmiyor. Tamam. Ben bu kuleyi aldım. otuz yedi saniye var benim ultime. Yapacak bir şey yok oraya. Bu maç biraz bize bakacak ya.
Bunu yapmalıyım.
Şu an önde olan tek kişi biziz.
Bir rakip katledildi.
Hmm, burada Wukong var.
Buraya kadar.
Aslında ejderi almaları lazım, evet, şu anda. Ejder'e hep beraber de oynayabiliriz. Şey gelirse, Kai'Sa oraya gelirse ben de gelirim.
Dengemi koruyarak.
Hiçbir sike yaramıyor Hecarim yazmış. Yaramıyor Hecarim yazmış. Bir de genel, hani genelden niye yazıyorsun? Evladım. Yani genelden yazmanın mantığı ne orada?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bizim Caitlyn'in şu anda beş kill'i var. Caitlyn'le beraber oynanır burada. Yani ama ulti Caitlyn'e atmam biraz riskli bu oyunda. Çünkü Caitlyn'i tekleyebilecek, yani ben ulti atana kadar Caitlyn ölürse biz o fight'ı kaybederiz.
Amaçlarımız aynı.
Şunları bir alayım ben ya. Yok, yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Eğer devam ederlerse ben de devam ederim. Buradan bayağı bir şey aldım ben ya. Çok ilginç bir şekilde.
Kulen yerle bir.
Orada Brand de var. Aldınız onu. Aldınız onu. Lan.
Bir rakip katledildi.
Güzel. O da öldü. Nice.
Bir rakip katledildi.
Geldim, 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 geldim. Sana geldim, sana geldim. Devam et lan. Ulan Hecarim. Ulan Hecarim.
Gölgelerin içinde.
Bir rakibi katletti.
Yani şu eleman üç yüz gold verdi şu anda. Wukong döne döne kaçtı. Beyblade gibi dönüyor ya.
Anlaşıldı.
Seriye bağladı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Eskiden Beyblade'ler vardı. Benim iki nick de oradan geliyor zaten.
Takımından
Yani Beyblade'den değil, Poke-, e, Pokemon'dan geliyor. Hitmonshen diye bir Pokemon vardı. Böyle boksör falan.
Dengeyi
Ben yani onu çok severdim. Yani oynadığım char da yani O T P Shen olduğum için de nickimiz Hitmonshen oldu. Bence gayet yaratıcı.
Brand'e şu an fight atamam. Çünkü büyü direncim yok. Ee, yavaşlatarak belki kesebiliriz ama gerek yok. Bir de adamların bölgede olduğumuz için. Kai'Sa'yı yakalarsak güzel şeyler olur ama çok zor. Morgana ne yapıyorsun ki?
Tartışmasız.
Tamam bu öldü. Öldü bu öldü.
Bir rakibi katletti.
Öldü öldü. O hatayı bir kere yapacak.
Durmadan ilerle.
Aa, şimdi Aatrox'a bir şekil yapabiliriz. Ne var lan? Bence Aatrox'u ben şurada yakalarım.
Bir rakip katledildi.
Amaçlarımız aynı.
Hı. Tamam. Gel burayı ittirelim. Artık beraber ittireceğiz. Yapacak bir şey yok.
Adımlarına dikkat et.
Buraya birilerini çekip evet, bayağı çektik. Gel devam.
Takımından biri katledildi.
O ulti flash'ı almadı ya. Tamam, burayı kötü kaybetmiş olabiliriz.
Takımından biri katledildi.
Ya orada ben kötü oynadım ya. İki kişi olmanın dezavantajı bu. Yani bizim aslında biraz da şey durmamız lazım burada. Takımdan ayrı e, takılmamız gerekiyor. Ne yapıyor? Oo, herkesi kesiyor. Brand'i de keselim. Ama öyle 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 oynar. Oo.
Aman vermiyor.
Aman. Hadi lan Hecarim.
Durdurulamıyor.
Adam beş kişi kesti herhalde orada.
Gölgelerin içinden.
Vallahi beş kişi kesti ha. Şu anda otuz sekiz bak. otuz üç saniye var. Benim ultime elli küsür saniye var. Adamlarda iki tane ejder var. O yüzden benim burada takımdan ayrı durmamam gerekiyor. Takımdan ayrı durursam problem yaşarız.
Hepsi birbirinden alakasız.
Benim ultime şu anda takımın ihtiyacı var. Yani ejderler üçe bir olursa
Takımından biri
işte ejderler üçe bir olursa işte.
Çıt çıkarmadan.
Da bizim Ahri tüm güzel duyguların katili şu anda. Aha. Gel lan buraya.
Bir rakip katledildi.
Lan o da onda kaldı lan.
Tartışılır.
O da Morgana'da kaldı. Şaka gibi ya. Tamam aldık aldık buraya aldık. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Onu e, tapa şu anda çıkmanın bir anlamı yok.
İşte
O muhtemelen alacak zaten her türlü şeyi. Ben e, bota inebilirim. Botta bir ve iki şu anda yaparım. Yani şu Ahri'yi bir, Ahri'yi de bir susturmak lazım.
Kulen yerle bir oldu.
Bu arada ben birebir de bu arkadaşı döver miyim?
ayrılmadan
Döverim bence ya. Birebir de dövebilirim. Ama dövmeyebilirim. Yani birebir ol- olmaz ya. Hani bu, bu e, ulti varken çok fazla net olmadığınız kısma gitmeye gitmenin bir anlamı yok.
Katledildi.
Şimdi biz exp almamıza devam edelim. Bakın farm almak demiyorum. Tamamen exp almak. Ee, Shen oynarken çok fazla farma ihtiyacınız yok. Exp almak her zaman daha önemli. Level olarak önde olmak önemli. Takımdan ayrı olmak önemli. Takıma şimdi karşına birini çekeceksin. Şimdi ben buradan bir altı yüz gold alayım.
şerefim için.
Geldim. Yavaşlattım ha. Bak gördün mü? Oynadın, oynadık ve burası tamamen bitti. Ultiyi doğru zamanda attık. Wukong öldü. Sonrasında Aatrox öldü. Sonrasında da Brand öldü. Şimdi bir tek bot kaldı ama önemli değil. Lan double şey. Lan insan bir kalkan verir lan. Vefasızlar. Oyun bitmek üzere. Böyle böyle kullanalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.